Türkiye ilk vakanın görüldüğü 11 Mart'tan bugüne koronavirüsle mücadele ediyor. Okullar, işyerleri, parklar kapandı, sokağa çıkma kısıtlamaları getirildi, kimi zaman hayat durma noktasına geldi. 2,5 aylık zorlu sürecin ardından normalleşme sürecine geçildi. Birçok yasak gevşetildi, sosyal alanlar gün gün kalabalıklaştı. Normalleşme sürecinde zaman zaman fazla rahat davranıldı. Netice olarak vaka sayısı artmaya başladı.
Vatandaşımızın daha kendi isteği ve talebiyle bu kurallara olabildiğince uymasının gerekliliğini söylemeye çalışıyoruz. Ama bazen bunun dozunun çok kaçtığını maalesef görüyoruz.
Normalleşme döneminde yeni bir sürece geçildi ve aralarında Konya'nın da bulunduğu 48 ilde maske zorunluluğu başladı. 22 Haziran Pazartesi günü ise bu kurala uymayanlara cezai yaptırım geliyor.
Maskeyi insanlarımız ağzına indiriyor. Kafasına takıyor. Maskesiz çıkan insanlarımız var. Onun için tek yapmamız gereken buna dikkat edeceğiz. Başka yapacak bir şey yok.
Aslında gene gireceğiz yasaklardan dolayı içeri. Çünkü bu oyuncak değil ki yani. Dünya durdu maalesef.
İçişleri Bakanlığı'nın valiliklere gönderdiği talimat doğrultusunda yarından itibaren maske takma zorunluluğuna uymayanlara 900 lira ceza kesilecek.
Özellikle maske, mesafe ve el hijyeni noktasında belli bir dönem zorunlu olarak bu kurallara uyma hassasiyeti gösteriyor olmalı.